Sul sul sevgili simmerlar, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Ee, uzun süredir birçok kişinin ve tabii ki benim de heyecanla beklediğim Nifty Knitting Stuff paketimiz sonunda trailer'ı yayınlandı. Ee, dün e, yayınlandı trailer'ı ve ben de heyecanla başında bekledim saatlerce. Hiçbir şey yapamadım. Bir an önce böyle çıksın da bakayım neler var, farklı bir şeyler var mı? Zaten e, bu ana kadar bir sürü detaylar öğrendik paketle ilgili ama e, yani belki farklı bir şey görebiliriz. Bir nebze de olsun farklı bir şeyler görebilmenin umuduyla tabii ki bekledik. Ee, bir de yazı olarak okuduğumuz şeylerin görüntü versiyonunu görmek de açıkçası bayağı güzel oldu. Şimdi hemen e, trailer'ı izleyeceğim ve sahne sahne durdurarak açıkçası yorumlama yoluyla, inceleme yoluyla ilerlemek istiyorum. Çünkü trailer'ı büyük ihtimalle zaten <laughs> şu saate kadar hepiniz izlemişsinizdir. E, bir dakikalık, bir e, dakika yedi saniyelik gibi bir e, trailer'ımız var. Evet, hemen başlatıyorum ve yavaş yavaş sahne sahne durdura durdura detayları şöyle bir inceleyelim. E, trailer'ımız sallanan sandalyeyle başlıyor. Şöyle hemen görüyoruz. Burada ne var? Şimdi hemen durdurduk. Arkadaki eşyalar, şunlar falan böyle eskiydi zaten, vardı. Hemen e, gurumuzu görüyoruz, sim gurusunu ve yeni bir saç geliyor gördüğünüz gibi, yeni farklı bir model saçımız var ve işte yanlardan beyazlamış efekti olmuş. Hani böyle geçişli saçları ben açıkçası çok sevmiyorum ama hani tabii ki nasıl yapabilirlerdi? Anca bu kadar yapabilirlerdi. Saç yapmak o kadar da kolay bir şey olmasa gerek. Ee, anca böyle olabilirdi. Kızıl saçlı birinin yanlardan böyle kulak arkasına ve enseye doğru hafif hafif saçlarının beyazlaşması ve sonra komple beyaz olup yaşlanması falan gibi böyle bir hikayeler için kullanabileceğimiz bir saç. Devam ediyoruz ve görüyoruz ki sallanan sandalyemizde örgüsünü ören bir simimiz var. Devam ettik, evet. Evimiz değişiyor. Bu arkada gördüğümüz zaten objeler, işte duvardaki şunlar falan kullanılabilir bir şey olduğunu sanmıyorum şu duvardaki. Ee, bunlar zaten yeni yeni şeyler. Pufumuz var. Eşyalarımızı, oyuncaklarımızı koyacağımız yeni bir oyuncak sepetimiz. İşte yünlerimizi böyle buradan almıyoruz tabii ki, öyle bir efekt yoktur. Ee, yünlerin bulunduğu bir yün sepeti. İşte duvarlarda süsler falan filan, bunların hepsi e, yeni ürünlerimiz. Sadece şu masada böyle işte e, küçük dekor, işte örmeden yapabileceğimiz dekor ürünler evimiz için ya da çocuklar için oyuncak falan herhalde bu masada olacak diye düşünüyorum. E, sallanan sandalyede bu şekilde e, şişlerle sadece kazak, çorap, atkı, bere öreceğiz ama bu masada el becerisi böyle e, oyuncaklar falan yapacağız diye düşünüyorum. Çıktığında bakacağız. Bu duvardakilerin zaten hepsi de süs. Mesela arkadaki şu penguen de zaten direkt e, örülerek yapılmış. Hatta şuradaki çiçek saksıların konulduğu örgüden böyle sepetler.
Bunlar falan hepsi yeni. Devam ediyoruz. Evet, şöyle biraz geriye almak istiyorum derken çok fazla geri alıp evet. Şimdi gördüğümüz gibi şapkalar var. Şapka örebiliyoruz, atkı örebiliyoruz. Bu şekilde pomponlu bir kışlık, e, hırka mı denilir artık neyse onu örebiliyoruz. Ve e, deli gibi simimizi her yerde örgü örerken görüyoruz. Örgü becerimizi çok iyi hale getirebilmemiz için böyle deli gibi örgü örmemiz lazım. Hemen masanın üzerine bak bakıyorum. E, düğme kavanozu var. Şurada gördüğümüz içinde düğmelerin olduğu bir düğme ka- e, kavanozu var. E, burada yine şişler yün topuna geçirilmiş bir böyle yünümüz var. Şurada arkadaki yastıktaki gördüğüm şu düğmeler var mıydı? Pek emin olamamakla birlikte yastıkta acaba örüyor muyuz? Ama sanmıyorum tabii ki. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> simimiz her yerde. İster çatıda böyle manzaraya karşı, ister salonunda, ister yemek yerken yemek masasında, istersen de <laughs> tuvalette, her yerde örgü örüyoruz. Çantamızdan çıkarıyoruz. Çıkkıdı çıkkıdı örgümüzü örüyoruz. Deli gibiyiz ve üzerimizdekileri de hiç çıkarmıyoruz. Gayet güzel olmuş. Evet, çok hızlı geçen bir trailer bu arada. Deli gibi hızlı geçiyor. Tek tek durdurarak böyle ürünlere bakmak çok zor. Penguen'i gördük orada. Bu şekilde e, Tiny Living ile gelen e, üçlü böyle bir çiçeğimiz vardı. Onlara benzettim ben. Ona bu şekilde bir çiçeklik örgüden yapabiliyoruz. Durdurduk. Bu acaba etrafta böyle bir dekor amaçlı duran bir şey mi diye düşünüyorum. Halı örme e, tezgahıdır normalde. Bu halı kilim örülen yerler bu şekildedir tahtadan ve e, böyle ipler geçirilerek halı örülür. Şununla da hatta tarak gibi şeyle de o ilmekler aşağı çekilir. Sanki halı sanatçısıymışım gibi bu kadar bunu biliyor olmam da beni şu an şaşırttı. Ama evet, bu halı örme şeyidir. Tabii bu çok ufak bir şey. Ee, bunda örülecek mi ya da bu böyle bir dekor mu? Emin değilim, bilmiyorum. Ya da bunu acaba e, atkı örmek için yapılmış bir şey mi? Bunları göreceğiz. Hani şöyle bir baktığımızda buradan atkı da çıkabilir diye düşünüyorum. Evet, yine böyle hızlı hızlı geçiyoruz. Evet, heh, durdurabildim sonunda. Kaktüslerimiz var. Örgüden böyle kaktüsler, değişik lamanın içerisinde bir kaktüs örgüden, böyle bir e, kavanozda kaktüs. E, zaten örgüden pufumuz var. Kuşlar için bu şekilde e, yeni bir ürün geliyor. Deli gibi akan, evet. <laughs> Bu şekilde çiçeklerimize yine farklı farklı tarzlarda örgü sallanabilen bir, e, ne denir buna? Saksıların konulduğu örgü Asılacak ip bir şey. <laughs> Bilemedim. Devam buradan. Bunu gördük, bunu gördük. Farklı renklerini görüyoruz. Burada küçük oyuncaklarımız var. Penguenimizin farklı rengi var. Küçük örülmüş oyuncaklar. Ve oyuncak sepetimiz olduğunu düşünüyorum bunun. Büyük ihtimalle bunun içerisinden örgü oyuncakları alıp çocuklar oynayabilecek. Duvarda çok güzel kasnak panolarımız var. Bunlara bayıldım. Bayıldım ve bunların farklı renkleri de vardır, çok güzel. Tek tek böyle elde işlenmiş, e, kasnak panolar mükemmel. İşte halı kilim örebiliyoruz. Çok güzel bir halıya benziyor bu. Ben bunu büyük ihtimalle çokça kullanacağım. Bu şekilde zaten bu pakette öyle soft renkler var ki böyle bebek renkleri gibi. Bebek pembesi, pudra renkleri, e, inanılmaz güzel. Benim çok sevdiğim soft tonlar. En çok sevdiğim renkler. O yüzden de bu malzemeleri çok kullanacağım ben bu <laughs> eşyaları. Yine bu şekilde çiçeklerimizi asabildiğimiz altı örgülü falan bir, e, yine dekor, dekorumuz var. Pandamız var. Yine burada farklı rengini görüyoruz. Atkı mıdır, halı mıdır, örme şeyi ya da sadece dekor amaçlı bir şey, obje. Küçük bir kaplumbağamız var. Çok tatlış. Bunlar aynıydı. Ya şurada güzel şeyler var. Neyse buradan hepsine bakalım. Böyle küçük zombi gibi değişik bir oyuncağımız var. Aşağıda bu ne? Grim Repair falan mı bu? Ayıcığımız var. Çok güzel oyuncaklar var. Bir kere tamamen toddler'lara, child'lara göre, e, onları da ilgilendiren çok güzel şeylerimiz var. Çocuklar gördüğünüz gibi örülmüş, yapılmış bir oyuncakla oynuyor. Arkada pengueni yine görebiliyoruz. Bunlar yeni yapılmış şeyler. Çocuk bu şekilde babasına gösteriyor diye düşünüyorum oyuncakla oynarken. Yerlerde görmüş olduğumuz bütün oyuncaklar, hepsi şunlar falan zaten direkt bu paketle gelen. Duvardaki şu şeyler, raflar falan hepsi bu pakette gelen eşyalar. Evet. Kızımızın üzerinde görmüş olduğumuz kazak, şapkası falan bunlar yine örülmüş şeyler. Yine anne simimizin üzerindeki kıyafetler, yeni gelen sim kıyafetleri, kadın kıyafetleri ve saç da yeni. Bu saça takılmış olan şeyler nedir? Ee, yani çok kullanacağım bir saç değil. Sadece baby hair dediğimiz şuradan saçların çıkması, alnında böyle saç birikme, e, durumu çok güzel olmuş. Onu çok beğendim. Ve bütün saçlarda da büyük ihtimalle onlar olacaktır. E, toddlerlarımız da sandalyelerde sallanabiliyor. Child'lar zaten sallanabiliyor. Yine eşyalar birebir aynı, farklı renkler var. Şu arkadaki tekerlekli şeyimiz de yine yeni geldi. Arkadaki zaten bu çalışma masamız da var.
Bebeğimizin, toddler'ımızın üzerindeki kıyafet yeni. Child'ların erkek olsun, kız olsun kıyafetler yeni. Üstündeki kazaklar. Hepsi el emeği, göz nuru, bir sürü bir sürü güzel şeyler yapacağız. Burada gördüğümüz gibi child'lar anne ve babalarından, büyük annelerinden, dedelerinden örgü örmeyi öğrenebiliyorlar. Örgüde ne kadar ileriye gidersek, çok iyi seviyelere gelebilirsek çocuklarımıza farklı simlere örgü örmeyi de öğretebiliyoruz. Bu da çok güzel olmuş. Yardımlaşma, paylaşma, bildiklerimizi başkalarına öğretme e, mükemmel. Ve burada simimiz trailer'ın başında sadece kendisi örgü örüyordu, biliyorduk ki. Sonra ne oldu, artık ortalarına geldik <laughs> e, fragmanın, trailer'ın ve kızına da öğretti, karısına da öğretti. Hep birlikte deli gibi <laughs> örgü örüyorlar. Ee, çok güzel böyle kitaplar falan var örgü e, herhalde tariflerinin, tarif ne demek? <laughs> Örgü modellerinin olduğu falan. Mezura, makas falan gibi küçük detaylar. Ee, bu böyle bir set büyük ihtimalle. Üzerinde yumağı var, düğme kavanozu. Komple bir set diye düşünüyorum. Ee, gayet güzel örgü kitapları da burada görebiliyoruz. Pembe, işte turkuaz rengi falan. Bunlar da yine yeni değişik örgü kitaplarımız. Devam ettik. Evet. Sonra üç kişi birden deli gibi örmeye devam edince evin her tarafı gördüğünüz gibi objelerle, dekorlar, oyuncaklar her şeyle doldu ve eve artık sığmıyor. Her yer eşyalarla doldu. Ve sonra adamımızın aklına ne geliyor? Şu tepeden sarkan da çok güzelmiş, mor yalnız. İnanılmaz güzel bu böyle örgü e, saksıları bu şekilde e, yapacağım yani ben kesin yapacağım <laughs> şeylerden biri olacak. Evin her tarafında bunlar olacak. Bakıyor ki bir sürü eşya oldu. Ne yapacağım ben bu eşyaları? E, kullanacağımı kullanıyorum zaten. E, fazlasını ne yapacağım? Plopsy sistemimizle hemen satışa çıkarıyoruz ve para kazanıyoruz yaptıklarımızdan. Hemen simimiz gördüğünüz gibi hiç kıyafetini çıkarmıyor. Böyle ağzına kadar atkısını sarmış, bilgisayarının başına geçiyor ve hemen Plopsy sistemimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi oyuncaklar var, çoraplar var, işte atkılı böyle ceketler, kazaklar falan. Her şeyi buradan satabiliyoruz. Tabii ki filtreleme buradan sistemlerimiz de var. Şapka var, hırka var. Çok güzel şeyler buradan satabiliyoruz ve sattıkça da ne oldu? Paramızı kazandık ve adamın ilk trailer başladığındaki haline döndük. Adam üstündekini bile sattı, yani her şeyi <laughs> sattı. Ve gördüğünüz gibi bütün eşyalar teker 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 satılıyor ve hem ev rahatlıyor hem adam bütçesine katkı sağlamış oluyor ve böyle bir freelance meslekte olmuş oluyor. Gayet de güzel paralar kazanıyor. E, rahat ediyor aslında ama bir yandan da ne yapıyor? E, rahat ettim, her şeyi sattım ama diyor ki olmaz. Ben örgü örmeyi seviyorum. Ben tekrar örgü örmeye başlarım arkadaş. Beni kimse durduramaz diyor ve deli gibi tekrar örmeye başlıyor. Çünkü neden?
Yaptığı el emeği ürünlerini satıp ondan para kazanmak adamın o kadar hoşuna gitti ki. El emeğinden para kazanmak, ürettiğin bir şeyden para kazanmak o kadar değerli ve o kadar güzel ki oradan kazanılan para. Adam da bunun farkında ve tekrar böyle örüp örüp satacak. Bu arada biraz önce söylemiş olduğum, gördüğünüz gibi işte halı örülen dediğim şu, e, aksesuar, dekor daha doğrusu. Bu bir dekormuş. Masanın üzerinde gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. E, bununla herhangi bir şey böyle basınca örme falan filan yok. Zaten boyutu çok küçüktü. Bir dekor olabilecek kadar küçüktü. Bundan bir şey yapabileceğimizi sanmıyorum. He, yaparsak da bu bir sürpriz olur. Sürprizleri severiz. Adamımızı örmeye devam ederken biz de trailerımızın sonuna geliyoruz ve kıyafetlerimizi görüyoruz. İşte ceketler, böyle üstler, başlar, hırkalar, bir şeyler, bir şeyler, şapkalar. Yeni yeni stiller, ee, yeni bir e, kadın sim saçımız. Eşyalarımıza geldik. Zaten birçoğu gördüğümüz aslında bayağı önceden gördüğümüz eşyalardı. Sadece oyuncaklarla ilgili daha fazla detaylar gördüğümüzü düşünüyorum. Çiçekler, sallanan sandalyeler, şu da duvar dekoru diye düşünüyorum. Ve işte bizim aslında esas ilgilenmemiz gereken şey en son kısım. Sallanan sandalyeyi tecrübe ediyoruz burada. Evet, yaşlı simlerimiz bu şekilde sallanan sandalyelerinde sallanıyorlar. Anımsama dediğimiz yeni gelen özellikle yaşlı simlerimiz gençlik dönemlerini anımsayacaklar, hatırlayacaklar ve e, şurada görmüş olduğunuz gibi aynen burada birazcık daha geri gelmek istiyorum. Evet, hemen kafalarının üzerinde bir düşünce balonu, hayal balonu çıkıyor ve eskiden gençken ne yaptıklarını falan hatırlıyorlar. Peki buradaki görselde kayak kayan bir çocuk var. Karda e, kayıyor. E peki böyle bir şeyi düşünmesi ne kadar mantıklı bu Sim'in? Çünkü Sim, Sims dörtte böyle kayak, kış teması böyle bir şey yok. E o zaman acaba buradaki ufak görsel bize yeni Game Pack'in, bir sonraki gelecek olan Game Pack'in habercisi olabilir mi diye insan düşünmeden edemiyor. Çünkü bir şekilde bize trailerlarda ufak tefek de olsa spoilerlar verebiliyorlar. E, bunları gören anca belki anlayan e, anlayabiliyor. E, bunun o şekilde olacağını düşünüyorum. Bir sonraki e, Game Pack olmasa bile belki ileride çıkabilecek bir Expansion Pack olabilir e, ya da işte Game Pack olabilir, farklı bir paket olabilir ama e, bununla ilgili bir paketin geleceğini düşünüyorum açıkçası ya da gelmesini istiyorum. Ne bileyim bir kayak tatiline gidelim, kayalım. İşte ne bileyim teleferikle oradan oraya geçelim. Ne bileyim bir karda sucuk yapmayalım mı? Bir karda e, sucuk yapıp yemeyelim mi? Olmasın mı yani? <laughs> Yani büyük ihtimalle bunu yapsalar da sucuk olmayacak ama e, hayaller hayatlar. Biz hayal edelim, düşünelim. E, belki olur, belki olmaz diyorum. Ama e, İnşallah olur. Yani sonuçta bir sonraki Game Pack'le ilgili çok heyecanlılar ve tamamen farklı bir şey olacağını söylüyorlar. Acaba bu farklılık komple Sims tarihindeki bir farklılık mı yoksa Sims dörtte olmayan bir paket mi? Bunu da göreceğiz. Hepsini göreceğiz ama ben açıkçası Sims tarihinde hiç olmamış, yani birde, ikide, üçte hiç olmamış bir e, konseptin, bir temanın geleceğini düşünüyorum bir sonraki Game Pack'te. Bakalım, onu da bekliyoruz artık heyecanla. Game Pack'le ilgili de teaser, trailer ne zaman gelecek ama ilk önce buna odaklanmalıyız. yirmi sekiz Temmuz'da kendisi çıkıyor arkadaşlar. Nifty Knitting e, Stuff Pack'imiz. Umarım e, sizler de benim kadar heyecanlısınızdır ve beğenmişsinizdir. Şimdi E A'nin sitesine gelelim. Bu şekilde zaten trailerımız var. Burada ufak tefek bazı bilgilerden bahsedilmiş. Hemen bunlara bir kısaca çeviri yapalım ve ne demek istiyorlar bakalım. Ee, burada zaten örgüyle alakalı bir bilgiler veriliyor. İşte çocuklardan yaşlılara e, herkes örgü örebilecek ve favori ürünlerini örebilecekler gibi bir şeyden bahsediyor. İşte nedir mesela, çocuk babasından örgü örmeyi öğrenecek ve kendine oyuncaklar örecek, kendine şapka örecek falan filan. Hani hangi şeye örmek isterse gibi bir seçim yapacak, kendi hobisine ulaşmış olacak. Tüm aile için işte bitki saksıları, kilimler ve işte çocuklar için oyuncaklar falan bunların geleceğini söylüyor. Beceriler, yani örgü örme yeteneği arttıkça da, örgü örme bilgisi arttıkça da e, ileri seviyelerde başka simlere örgü örmeyi öğretebileceklerini söylüyor burada. İkincisine geldiğimizde burada da sallanan sandalyeye sallanmaya hazırlanın gibi bir prepare to rock. Sallanan sandalyede sallanarak e, rahat bir şekilde örgü örebiliriz. Bu sandalyede kestirebiliriz, kitap okuyabiliriz e, gibi seçeneklerimiz var. Bir de bu sandalyenin dört farklı varyasyonunun olduğundan bahsediyor. Yaşlı simler bu e, yeni sandalyelerde sallanarak, işte burada fotoğrafta da zaten gösterdiği gibi e, gençliklerine dair yaşadıkları şeyleri anımsayabilecekler. Eski gençlik e, dönemlerinde ne olmuştu, ne etmişti, bunları anımsayabilecekler. Tabii bu anımsama acaba kişinin gerçekten bir hafızası mı olacak ya da böyle her simde aynı rastgele e, şeyler, hayaller mi çıkacak? Ondan emin değilim. Yani ne bileyim, mesela bu yaşlı simin hayalinde ne çıkmış? İşte bir köpek var, ufak bir de bebek var. Yani ne demek oluyor? Küçükken onun bir köpeği varmış mı diyebiliriz buna. Peki bu bebek ve köpek görseli atıyorum farklı bir simin hayalinde de çıkacak mı? E o zaman rastgele olmuş olur diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Umarım her simin kendi yaşadığı hayatına göre, kişisel yaşantısına göre burada farklı hayaller çıkar diye düşünüyorum. Çok mu fazla şey istiyorum? Bence istemiyorum. Bunu umarım yapmışlardır.
En sonuncusuna geliyoruz ve burada da e, Plopsy sisteminde satış yapmaktan, satış yaparken aynı zamanda da alışveriş yapmaktan bahsediyor. Ne kadar çok e, örgü örmeyi öğrenirseniz e, ve burada e, çevrim içi olarak satış yapmayı öğrenirseniz, yaparsanız o kadar çok Plopsy'den fazla para kazanırsınız diye bunu burada e, vurgulamışlar. Çoraplar, kazaklar, işte yaptığımız resimler ve hatta ağaç işleme yani marangozculuk yani woodworking e, işlerini de çıkarttığımız o ürettiğimiz ürünleri de buradan satabileceğiz. Bunu da burada bütün projelerimizi satabildiğimizi görüyoruz. Bence çok güzel bir şey. Freelance olarak evde işte resim yapan ya da woodworking, işte marangozculuk yapan, ahşap ürünler yapan bir simin sadece yani örgü örüp örgü satmak zorunda değiliz. Bunları da oradan satıp bir serbest meslek misali eve para kazandırmamız gayet güzel olacak. Burada e, ürünlerimizi tek tek listeleyerek Plopsy sistemine koyuyoruz ve ona alıcı bulmaya çalışıyoruz. E, hangi alıcı sizin için mükemmelse, hangi alıcı daha fazla para mı veriyorsa ya da ne bileyim pazarlık sistemi de büyük ihtimalle olacaktır. Senin koyduğun fiyatı işte en son bana ne olur falan <laughs> tarzı bir şeyler e, olursa e, indirim yapmadan direkt senin koyduğun fiyatına almak isteyen bir müşteriyi bulup direkt ona satma durumları olacaktır diye düşünüyorum. Ve e, bu ürünleri de posta kutumuz aracılığıyla insanlara kargolayacağız, göndereceğiz. En sonunda da ne kadar çok üretim yaparsak ve burada satarsak o kadar çok kar elde edip o kadar çok para kazanacağımızı da vurgulamışlar. Bence gayet güzel bir paket olacak. Stuff paketleri arasında içerik ve doluluk, eşya yoğunluğu, kıyafet yoğunluğu açısından en sevdiğim paketlerden biri olan Tiny Living'den sonra bu da e, ikinci olarak yerini alacak. Belki onu geçebilir. Birçok insan stuff paketleri çok sevmese de ben açıkçası böyle güzel özelliklerin gelmesini çok seviyorum. Çünkü e, çok eski tarihlere baktığımda Sims ikide de stuff paket vardı ve Sims ikide gelen stuff paketlerde böyle özellikler, oynanılışa dair özellikler gelmiyordu. Stuff pack dediğimiz şeyler sadece eşya, kıyafet falan getiriyordu. Ee, ona bile razıyken şu anda Sims dörtte bu şekilde stuff paketlerin işte örgü örmeler, sallanan sandalyeler falan böyle oynanılışa dair işte satış yapmalar falan birçok şeyin gelmesi gerçekten çok güzel bir şey. Evet, bu paketimiz sonuç olarak bence gayet güzel olacak ve yirmi sekiz Temmuz'da gördüğünüz gibi çıkmasını e, heyecanla bekliyorum. Heyecanla bekleyenlerdenim. Güzel kıyafetler, e, güzel oynanılışa dair şeyler, eşyalar falan derken gerçekten çok zevkli olacağını düşünüyorum. E, bu çıktıktan sonra da artık Game Pack'le ilgili bekleyişimize <laughs> geçebiliriz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Desteklerseniz çok mutlu olurum ve tabii ki düşüncelerinizi, bu stuff paketi siz de heyecanla mı bekliyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Sizce gayet güzel mi? Nedir? Bütün düşüncelerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Orada da güzel paylaşımlar yapıyorum diyorum ve videoyu kapatıyorum. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.